Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em, burn 'em. I'ma murk 'em.
Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Ünvan serimizin ilk bölümünde bildiğiniz gibi Piper'la Chester'ın ünvanını almıştım ve o videoda sizlere sormuştum. Bundan sonraki ünvan videomuzda hangi karakterin ünvanını almamı istersiniz diye. Larry ile Lawrie'nin ünvanı olan burada kanun benim al demiştiniz ve ben de bugün yirmi dört saattir Larry Lawrie oynayarak arkadaşlar ünvanını alacağım bu videoda. Videoyu da geçmeden önce serinin bir önceki bölümüne neredeyse iki bin like atmıştınız ama tam iki bin olamamıştık. Ama bu bölümde iki bin like'ı yapabileceğinizi düşünüyorum ve kanalda abone değilseniz altı yüz bine çok az kaldı. Kanalda abone olabilirsiniz arkadaşlar. Diyeyim hemen videoya geçeyim. Ve abi tabii ki de dükkanında en sanlar arkadaşlar içerik ise destek bölümüne usta yazıp bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ustayı desteklemek tamamen de ücretsiz. Buradan ustayı destekleyenlere de kocaman efendim kalplerimi gönderiyorum. Diyelim de arkadaşlar Larry Lawrie'yi yirmi dört saattir dediğim gibi Larry Lawrie oynuyorum. Bugün manyak gibi Larry Lawrie oynadım ve şu an arkadaşlar artık son maçtayız. yirmi dört bin yedi yüz seksen bir. Son maça Larry Lawrie'nin bu güzel ustalığını da alacağım arkadaşlar. Hatta şöyle ustalığını da göstereyim. Ustalığın ismini. Burada kanun benim adlı ustalığı abi. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Önemli bir hatırlatma. Burada gördüğünüz gibi Dynamike'ı bin iki yüz elli kupa yaptım ancak ana kanala bunun gameplay videosunu atmamıştım. Benim bir de bilenler vardır aranızda mutlaka. Kode Usta diye bir yan kanalım vardı arkadaşlar. En son videosunu bir iki sene önce falan attım. Bugün itibariyle oraya da artık video yüklemeye başlayacağım. Brawl Stars gameplay olmak üzere çoğunlukla o tarzda videolar yüklemeyi düşünüyorum. İkinci kanalım olan Kode Usta kanalına kartlara vesaire de videoyu bırakacağım arkadaşlar. Eğer bin iki yüz elli kupa Dynamike'ı nasıl yaptığımı merak ediyorsanız mutlaka sizleri Kode Usta kanalına da gitmeyi ve oradaki videoyu izlemeyi öneririm diyeyim arkadaşlar. Destek olanlara da burada onlar için de ayrı bir kalbimi yollayayım arkadaşlar. Dediğim gibi Kode Usta kanalının linkini de yine ben yorumlara da sabitleyeceğim. Son maçımıza artık giriş yapalım. Larry Lawrie'nin ustalığını alacağız dedik hocam. Babalar gibi. Larry Lawrie'nin ustalığını alırım. Ben ee, bu işi zirvede bırakırım. Hemen hocam almadan bunlar Larry Lawrie hemen hemen hop diye seçtim bak. Bu çok önemli arkadaşlar. Alabilirler. Ketolar çünkü keto oldukları için alıyorlar. Ee, hemen çektim abi ben. Bakalım Larry Lawrie'nin ustalığını alacağız. Bu benim aynı zamanda aldığım üçüncü ustalık olacak bu hesaptaki arkadaşlar. Ve e, Brawl Pass'teki ustalıkları saymıyorum. Brawl Pass'teki ustalıklar hariç aldığım üçüncü e, ünvan olacak daha doğrusu. Ustalık diyorsam ünvan olacak. Daha öncesinde Piper'la Chester'ını almıştık. Hocam mükemmel. Yani bu kardeşimiz galiba benim şey almamı istemiyor. Adı nedir onun? Ee, siz söyleyin. Ünvanını almamı istemiyor Larry Lawrie'nin. Bu benim aynı zamanda üçüncü ünvanım olacak arkadaşlar. Brawl Pass'teki ünvanları saymazsak. Oo çok güzel öldü. Moruk ya. Helal olsun. Hop babalar gibi. Alacağım oğlum o ünvanı alacağım. Alacağım bu şeye inat alacağım. Grom mudur? Dur söyleyemedim. Grom muydu lan o? Evet Grom. Doğru doğru Grom. Hadi öl lan. Lan öl lan. Lanet olsun dostum.
O ne yapıyor lan orada? Lan ne yaptın öyle? Geldi adam bana ölmek için resmen. E tamam baba, ben ölmek iste yeter ki ya. Hani sıkıntı mı moruk? Sıkıntı yok. Hocam birazcık ulti kasalım. Dur dur, hemen vurma, hemen vurma, hemen vurma, hemen vurma oğlum, hemen vurma. Lan hemen vurma dedim ya. Ama ben vurdum, farkındayım. Çok saçma sapan iki ve üç atıyoruz ve kazanıyoruz. Big Bo. Oğlum satıyorsun Big Bo diyorsun. Ünvan almayayım diye değil mi hepsi? Hepsi neymiş? Fuat'a ben ünvanı aldırmayacağım. Usta ünvanı alamasın Larry Lawrie'nin ve insanlara video atamasın. Bu arada arkadaşlar bundan sonra da istediğiniz bir ünvan varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Bildiğiniz gibi bu serimiz birazcık gecikmeli geliyor. Çünkü gerçekten kolay değil arkadaşlar bu ünvan videoları. Bayağı zaman gerektiriyor falan. Ee, yine yapabildiğim bir ünvan olursa e, siz isteyin. Ben onu yine yapmaya çalışırım arkadaşlar ve yaparım. Ee, istediğiniz ünvanı dediğim gibi yorumlara da mutlaka yazın. Bundan sonraki karakter hangi ünvan olsun. Yıldız oyuncu olmuşuz, hakkını verdik. Ve arkadaşlar yeni ünvanımız vatana millete hayırlı olsun diyebiliriz. Şöyle vereyim, ünvanımızı alamadık mı lan? Ha, aldık lan, tamam tamam aldık. Aldık, alamadık zannettim, aldık.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Aldık, hemen geleceğim arkadaşlar buraya, Larry Lawrie'ye. Evet, Larry Lawrie'ye geliyorum. Dediğim gibi bundan sonraki ünvan hangi karakter olsun arkadaşlar yorumlara mutlaka belirtin bunu. Hemen abi seçtim Larry Lawrie'yi ve buradaki tüm yolu toplayacağım. Burada kanun benimmiş arkadaşlar. Ünvanın ismi gerçekten güzel duruyor bu arada ünvan, onu söyleyeyim. Hani boş bir ünvan değil. Hakikaten tarz güzel bir ünvan arkadaşlar. Burada kanun benim ünvanı. Hemen abi yüz elli krediyle toplamaya başlayalım. Satürn'e gitti zaten. Yeni rozetimiz diyor. Evet, bunu da aldık hocam. Yeni rozet. Tamam, okey. Ee, şuradan arkadaşlar yeni oyuncu simgemizi de alıyorum. Ve burada kanun benim ünvanı. Bunu da arkadaşlar laps lups diye alacağım. Hiç affetmeyeceğim tabii ki de. Ve burada kanun benim ünvanını da almış bulunduk arkadaşlar. Ee, güzel, tamam. Ee, ünvanı da görüyorsunuz. Aldık hocam. Gerçekten zorlayıcıydı. yirmi dört saattir Larry Lawrie oynuyorum ama bu ünvanı almak gerçekten sevindirici oldu bir yerden. Ee, şöyle arkadaşlar hemen ünvanlarda her işte usta vardı bildiğiniz gibi. Bu ünvanı da değiştireceğim. Ve burada kanun benim ünvanımı çektim abi. Ee, bununla beraber bir tane de aşamalı moda gireceğim arkadaşlar. Çünkü burada benim ünvanımı aldıktan sonra bir de millete şekil şukul yapmam lazım ki burada benim ünvanı işe yarasın. Maçta buldu arkadaşlar. Ünvanımızı sergilememiz için ilk maçtayız. Larry Lawrie'nin burada kanun benim ünvanı gerçekten güzel, havalı bir ünvan olduğunu düşünüyorum. Bu arada bundan sonraki ünvanını almamı istediğiniz karakter hangisi, bunu da mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Ve geçenki bölüme iki bine yakın bir like gelmişti. Videonun başına da söyledim. Burada gelirse arkadaşlar gerçekten bu seri yani zor bir seri. Ünvan almak kolay değil bir karakterin. Dediğim gibi ben bununla yirmi dört saattir oynuyorum yani ünvanını almak için. O yüzden hani like atarsanız arkadaşlar videoya hala atmayanlar varsa diye söylüyorum. Sevindirik olurum, onu söyleyeyim ve e, şöyle havalı bir ünvanımızı da gösterdikten sonra maçımıza girdik. Nasıl da arkadaşlar ünvanımız güzel duruyor değil mi? Burada en havalı ünvan benimkisi hocam şu an. Aslında her işte usta ünvanından bence daha havalı arkadaşlar, onu söyleyeyim net bir şekilde.
Ama hocam ne bileyim ya. Her işte usta bana özel yapılan bir ünvan gibi arkadaşlar. O yüzden onu ben maalesef bırakamam ya. Hani öyle oha ne oldu oğlum, bir şey anlatıyor. Ayıptır lan. Vallahi Piper Allah sen ya. Ha bizim Colette ölüme gitti. Bravo lan Colette. Daha iyi ölemezdin ha Colette. Bravo. Hadi oğlum. Adam Piper'a bak sen ya. Piper helal olsun oğlum. Hadi yaparsın oğlum. Hadi be. Yaptın mı o sporu hadi. Ya yapamaz. İki Piper arkadaşlar. Piper versus Piper. Bu şans ben bende olsaydı o adamı her türlü alırdım. Dur oğlum öyle vurup vurup durma. Bekle bir dakika, dur sakin ol. Sakin kal öyle. Hmm. Yani kim alır bilemiyorum ama bizim adam alamayacak gibi arkadaşlar. Öyle hissediyorum. Büyük hissediyorum yani kısacası. Maalesef ya öyle hissediyorum. Keşke öyle hissetmesem ama. Oo helal. Helal hadi be. Lan vuruyor az kalsın. Hayır. Hayır vur lan. Abi o daha avantajlı. Hayır ve mükemmelsin oğlum sen ya. Çikubu. Helal lan Çikubu. Çikubu. Kral. Hadi bakayım. Çikubu'ya yerse helal olsun arkadaşlar. Adam oynadı. Tamam Piper alacağım ben. Sakin herkes. Ama bir dakika, iki kişi geliyorlar hocam. Böyle alamam ama nasıl alayım ya? Baba nasıl alayım ya? Bana birisi desin ki abi şöyle alabilirdim. Bak o da düştü. Ha bir bir olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ha, buradan alamaz herhalde. Evet. Tamam sakin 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 sakin. Ama iki kişi geliyor. Bak bizimkisi. Bizim Colette yani az sonra uçacağım sana kanka. Oğlum bir düzgün oyna benim, benim yanımdan gelme ya. Allah Allah, psikolojim bozdu adam ya. Zaten burada niye Colette alır ki bir insan mesela yani hani neden yani? Bak gidiyor ölüyor bak. Bak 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 ölmeye gidiyor bak. Abi ben Colette'e bakmaktan odaklanamıyorum ki, yemin ediyorum odaklanamıyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Tamam bu düştü okey. Oy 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 bak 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 burada kanun benim dedim lan. Oy güzel. Oğlum götürmeseydin almıştım lan adamı. Niye götürüyorsun ya? Colette yemin ediyorum maçı sal- satmış arkadaşlar. Tamam gö götürdü götürdü. Aldık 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 aldık. Güzel. Tamam şöyle ünvanımızı da gösterdik arkadaşlar bu maçta. Tatlı oldu diye düşünüyorum yani ünvanımız. yüz on altı artı yüz on altı aldık, güzel. Neyse burada da videoyu noktalandıracağım arkadaşlar. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.